Merhaba arkadaşlar, ben Murat Şef, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle çok lezzetli bir tarif daha paylaşacağım. Kupkuru kekleri tamamen unutun. Bu kekin içi çok nemli, çikolatalı ve muzlu kek tarifidir. Sizlere vereceğim bu ilk kek tarifi yalnız devamı gelecek. Daha farklı, daha güzel çeşit çeşit kekler yapıp tarifini de sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde de kekin ne kadar nemli olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kek tamamen nemli, kupkuru, bayatlamış gibi dokusu olan kekleri tamamen unutun. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Kekin yapılışına da geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca videoların, tariflerin devamını istiyorsanız eğer videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olmanız yeterlidir. Yapmamı istediğiniz başka herhangi bir ürün varsa eğer yorum yaparak belirtebilirsiniz. Ve yavaş yavaş yemek tariflerimi de sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda yemek tariflerimi de sizlerle paylaşacağım. Şimdi kekin yapılışına geçebilirim. 1,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı un, 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı süt, 4 adet yumurta, 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, yarım çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 20 gram bitter çikolata, 1 adet muz ve dışının süslemesinde kullanacağımız 1 paket süt kreması, 150 gram kadar da doğranmış sütlü kuvertür çikolata. Malzemelerin tamamını aşama aşama kullanırken göstereceğim. Evet, 10 gram kadar tereyağıyla büyük boy kek kalıbımı güzelce yağlıyorum. Kalıbı güzelce yağladıktan sonra kek harcını hazırlayana kadar dolapta bekleteceğim. Öncelikle mutfak şefinin haznesinde 4 adet yumurtayı 1 dakika kadar çırpacağım. Derin bir kap kullanarak çırpma işlemini 1 dakika boyunca aralıksız olarak yapmalısınız. 1 dakika boyunca çırptıktan sonra köpük köpük oluyor zaten yumurta gördüğünüz gibi. Ve daha sonra şekeri azar azar ekleyerek çırpma işlemine devam ediyorum. 5 dakika boyunca hiç aralıksız çırpma işlemine devam ederek şekeri azar azar yumurtaya ekliyorum. Kesinlikle 5 dakikanın altında çırpmayınız. Ve çırpma işlemini gerçekleştirirken şekeri de azar azar ekleyiniz.
Ve çırpma işlemini tamamladım. 5 dakika boyunca çırptıktan sonra kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. İçindeki hava kabarcıklarını da görüyorsunuz. Bu kekin kabarması için önemli detaydır. Buna dikkat edin. Daha sonra sütü ve ayçiçek yağını ekleyip çok az karıştırıyorum. Çırpabilirsiniz birkaç saniye kadar. Eğer fazla çırparsanız içindeki hava kabarcıklarını kaybedersiniz. Yumurtayı çırptıktan sonra kuru olan malzemeleri, un, kabartma tozu ve vanilyayı hepsini bir kabın içinde buluşturuyorum. Ve daha sonra bu üç malzemenin tamamen karışmasını sağlıyorum. Çırpma teliyle karıştırabilirsiniz. Geriye kalan malzemeleri de ilerleyen aşamalarda kullanacağım. Evet, un, kabartma tozu ve vanilyayı güzelce karıştırdıktan sonra çırpma telini kaldırabilirim. Ve unun yarısını karışıma ekliyorum. Spatula ile güzelce alttan üste, dıştan içe doğru karıştırıyorum. Bu işlemi yaparken kesinlikle çırpma teli kullanmamalısınız. Spatula ile karıştırmalısınız. Yavaş bir şekilde alttan üste ve dıştan içe doğru. Ayrıca kuru olan malzemeleri elekten geçirerek de ekleyebilirsiniz. Evet, kek harcımızı hazırladıktan sonra dolaptan çıkardığımız kalıba kekin 4'te 3'ünü dökebiliriz. Kek harcından çok az ayırıyorum. Onu da kakaolu yapacağım. Önceden doğranmış olan 20 gram bitter kuvertür çikolatayı kekin üzerine bu şekilde diziyorum. Kenarlara fazla yanaştırmazsanız iyi olur. Ve daha sonra muzu ince dilimler olarak doğrayarak kekin içine ekliyorum. İsterseniz muz yerine çilek de ekleyebilirsiniz. Ve kekimizin alt tabanı şu anda hazır. Şimdi ise kakaolu kek harcını hazırlayacağım. Yarım çay bardağı sütü karışıma ekledikten sonra kakaoyu da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bu aşamayı yaparken de yarım çay bardağı olan sütü kesinlikle eklemelisiniz. Eğer sütü eklemezseniz kakao kekin kıvamını arttıracağı, sertleştireceği için fırında pişerken de kabarmasına engel olacaktır. Kakaolu kek harcımı da hazırladıktan sonra direkt olarak kek kalıbımın içine doldurabilirim. Şimdi diyeceksiniz ki kek pişerken kabarma esnasında ortasından akma yapmayacak mı? Tabii ki bu şekilde fırına atarsam eğer kabarırken kek ortadan akıp komple boşalacaktır.
Bir pişirme kağıdını ikiye katlayıp rulo yaptıktan sonra kek kalıbınızın orta kısmına bu şekilde koyabilirsiniz. Eğer kek kalıbınızın orta kısmı benim kalıbım gibi alçaksa bu işlemi uygulayabilirsiniz. Kesinlikle akma yapmayacaktır. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında fansız, turbosuz, alt üst ayar olacak şekilde kekimi 40 dakika kadar pişiriyorum. Pişirme süresi 10 dakika kadar daha fırınına göre uzayabilir. Ve kekim fırından çıktı gördüğünüz gibi. Çok da güzel kabardı. Ortasındaki pişirme kağıdını da bu şekilde rahatlıkla çekerek alabilirsiniz. Kek kenarda tamamen dinlenip içini çekene kadar üstünün çikolata sosunu hazırlıyorum. Evet, bir paket süt kremasını bir tavaya ya da tencereye aldıktan sonra altını yakıp güzelce kaynatıyorum. Bu çikolata sosunu ganaj kreması olarak da kullanabilirsiniz. Evet, kremam iyice kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Ve 150 gram sütlü kuvertür çikolatayı ekleyip iyice erimesini sağlıyorum. İsterseniz bitter çikolatayla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Yalnız sütlü çikolatayla daha lezzetli oluyor. Ben onun için sütlü çikolatayla yaptım. Evet, kekimizin sosu da hazır. Şimdi kekimi ters çevireceğim. Ve rahatlıkla kalıptan çıkacaktır. Ve en heyecanlı kısmı da bu. Acaba yapışacak mı yoksa rahat mı çıkacak derken gördüğünüz gibi rahatça çıktı. Çikolatalar erimiş, tabanına akmış durumda. Keki kalıptan çıkardıktan sonra annemin hünerli elleri de tabii ki yardımcı oluyor ve çikolata sosunu bir şanti torbasının içine alıyorum. Ve hazırlamış olduğum çikolata sosunu kekin üzerine yavaş yavaş sıkıyorum. Ve kekin aralarındaki boşluklardan aşağı doğru sos güzelce süzülüyor. Sosunuzu hazırladıktan sonra 15 dakika kadar dinlendirip kekin üzerine öyle sıkarsanız çok daha iyi olur. Eğer dinlendirmeden sıcak sıcak kekin üzerine sıkarsanız sos kekin üzerinde bu şekilde kalmayacaktır. Tamamen alta akacaktır. Ve son dokunuş olarak da toz fıstıkla güzelce süslüyorum. Kekim şu an hazır ve hala sıcak durumda.
Videoyu bu kısma kadar izlediyseniz eğer yoruma kalp koyarsanız sevinirim. Ve bu tarifi denedikten sonra başka bir kek tarifi de deneyeceğinizi sanmıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir kek tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek vermeyi lütfen unutmayınız. Ayrıca tariflerimi deneyenler Instagram'da beni etiketleyerek paylaşım yaparlarsa çok sevinirim. İlerleyen zamanlarda da çok daha güzel ve farklı kek tarifleri paylaşacağım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.